Hanım şu televizyonu aç hele.
Dersler nasıl peki?
İdare eder. Sayısal biraz zorluyor açıkçası.
İstersen sana yardımcı olabilirim ya. Benim sayısal matematiğim falan iyidir yani.
Gerçekten mi?
Tabii ya, ne sandın şapşal kız. İlkokulu iki yılda bitirdim ben. Dörtle beşe okudum sadece. Doğuştan üçmüşüm zaten. Direkt dörde aldılar.
Çok etkileniyorum senden.
Doğrudur ya. Şş. Şöyle biraz oturalım ya. Bayağı yürüdük. He?
Tamam. Ee, hep beni konuşturdun. Biraz da sen anlat. Ne iş yapıyorsun?
Ben sanatçıyım diyelim.
Aa, çok ilginç. Ne yapıyorsun?
Sanat!
Sanatın hangi dalı yani?
Vallahi her türlü dalla ilgilenirim. Hatta yetmez, kendi sanat dalımı kendim keşfeder, onunla da ilgilenirim. Mesela rezik. Resme bakıyorsun, aynı anda müzik çalıyor. Ben keşfettim.
Sen mükemmel bir şeysin Mahmut.
Tabii ki.
İzin verirsen seni öpebilir miyim?
Ne? Öpmek mi? Nasıl yani? Aa, şaşırdım açıkçası.
Dudaklarından küçük bir öpücük. Olmaz mı?
Yani biraz hızlı gidiyoruz sanki ya. Utanırım ben öyle hemen ilk günden.
Kapat gözlerini.
Yapma ya.
Kapat dedim.
Tamam tamam. Madem ısrar ettin. Hadi bekliyorum. Şş.
Bak ya, harbiden de kapattı. Aç tavuk kendini buğday ambarında görmüş. Ha ha!
Ah, şerefsiz garson. Ne işin var lan senin burada?
Ne salak adamsın sen Mahmut. Rüya görüyorsun rüya. Ha ha!
Oğlum ne istiyorsun lan sen benden? Niye giriyorsun oğlum rüyalarıma?
Bak kim geliyor bak.
Amına kodum seni. Bu ne şimdi ya? Dünkünün aynısı oldu. Bu mu yani? Bundan sonra böyle mi olacak hep? Sikerim böyle işi.
Ya he he.
Serdar.
Karşım!
Sen beni mi yiyorsun lan?
Ne konuda karçam?
Sırf kahvaltıya yardım etmemek için uyuyor numarası yapıyorsun değil mi? Uyanık çocuk.
Uy kız dur hele kız. Vele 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 vele. Kız dur yapma kız ayıptır ha. Vele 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 vele. Ya yapma kız. Hele bak ya yapma kız.
Çok toz burası, hep, hep toz buralar.
Hele bak. Yapma ayıptır ha. Vele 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 vele.
Kürşat.
Ula it oğlu it.
Hadi uyan kardeşim. Seni almaya geldim. Saat neredeyse on bir oldu.
Hele hele. Ne yapacağız?
Kahvaltıya gideceğiz.
Valla ben gelmem.
Aa niye be?
Ben evimde yapacağım. Dışarıda yemem. Ne oldu belli değil. Çok risklidir.
Allah Allah. İyi tamam. Ben gidip bir şeyler hazırlayayım. Burada yerim madem. Bro. Ay dolapta hiçbir şey kalmamış ki of. Bro, ben gidip bir şeyler alıp geleceğim, tamam mı?
Ha tamam. Ula it oğlu it. İn aşağı. Ula yürü git. Hele hele ya. Psikopat mısın oğlum? Ulan bir daha gelirsen bacaklarını kırarım. İte soyu. Aha bak burada oğlum. Gelirsen fena olacaktı.
Ne çabuk düştü trendlerden ya. Birkaç ay kalsaydı iyiydi.
Abi.
Höst! Sen kimsin lan?
Abi sen o değil misin?
Evet. Ben oyum.
Abi ben seni çok seviyorum. Bir selfie çekilebilir miyiz?
İyi madem. Çek bakalım. Aha gidiyor.
Abi bu ne biçim poz? Bir daha çekilelim.
Gitmem lazım kardeş sonra.
Ya abi düzgün bir fotoğraf çekelim öyle git. Sen ne biçim adamsın abi ya? Allah belanı versin gerizekalı.
Siktir git lan.
Takip mi ediyorsun sen beni?
Ay korktum bir an, uyanmışsın şekerim.
He valla kalkmışım.
İyi iyi. Ben masayı hazırlıyorum. Sen keyfine bak.
Ee, sağ olasın.
Kukuş nerede?
E, yatıyor.
Nasıl yani? Nerede?
Aha.
İnanmıyorum. Unbelievable.
E,
Mümkün değil bu saatte uyuması.
ya sen gittin hep oyun oynadık. Yoruldu çocuk. Günahtır. Bırak yatsın ha.
Allah Allah. İyi. Uyusun bari.
Ulan Kokuş. Uyan ulan. Helal helal ya. Ben ne yapacağım şimdi?
Nefes de alıyor ama. Ya Rabbi sen koru. İnme mi indi, felçlik mi geldi, ne oldu?
Bak, en sevdiğim peynirden aldım. Sen de çok seveceksin.
Teşekkür edecektim.
Rica edecektim. <laughs>
Ula kalk hadi, it oğlu it. Bana bak, şakaysa hiç hoşlanmamışım. Ya zaten koma bozuktur, voltajı düşüktür. Bir şey olmaz ha, kalk hadi.
Çok güzel zeytin buldum. Sever misin?
Evet.
Hem siyah hem yeşil aldım. <laughs>
Evet. Ya Kukuş beyefendi, hadi kalk artık. Vallahi özür dileyecektim. Aha. Acaba buna tekrar mı şok versem? Çiviyi çivi sökecekti. Evet. Ha, iyice yükle. Çok etkisi olacak.
Bak amcası, Kukuş'a da en sevdiği salamdan aldım.
Öyle mi? Çok hoş da.
Hadi uyandıralım da yesin.
Yok.
Ha niye ayol?
Bırak uyusun ha, çocuktur, uykuya ihtiyacı var.
Ne çocuğu be? <laughs> Beş yaşında o. Köpekler de beş yaş orta yaş sayılıyor.
Olsun, o da çocuktur. Görmüyorsun sizin kadar. Vallahi yazıktır.
Yok yok uyansın. Sabah da bir şey yemedi. Kan şekeri düşmüştür.
Ulan bu it beni kandırmış yoksa? Hele hele ya. Sektir ula, kolpacı.
Tekrar özür dilerim ya.
Ay tamam yeter. otuz kere özür diledin.
Yani öyle bir anda karşıma çıkınca refleks olarak ben de...
Tamam Mahmut anladım tamam.
Özrümü kabul ettin mi peki şirin kız?
Ettim.
Suratın niye asık o zaman?
Tokatın etkisindeyim hala. Kolay geçmiyor. Öküz gibi abanda nasıl bir refleks söyle.
Biraz sert bir adam olduğum doğrudur. Ama sevdiklerime karşı da pamuk gibi bir yüreğim vardır. Dosta güven, düşmana korku salarım ya. Şş.
Çok da mütevazi bir insansın.
Mütevazi iyi bir şey miydi?
O ne güzel bir gülüş ya. Güneş doğdu sanki bir an. Şapşal kız.
Çok aptalsın.
<laughs> Estağfurullah.
Yok yok, bayağı aptalsın.
Yo yo estağfurullah ya.
Gerizekalı.
<laughs> Sus tamam. <laughs> Sen beni güldürdün, Allah da seni güldürsün ya.
Allah Allah.
Ne yapalım, eve mi geçelim? Geçin.
Ya he he.
Hadi oğlum ya, yarım saat oldu ya.
Tamam abi, hallediyorum hemen. Abi var ya, bu iş sayesinde köşeyi dönebiliriz biliyorsun değil mi?
Biliyorum kardeşim. Ayarladın mı?
Evet, şu an hazır.
Güzel. Hemen bir deneyelim o zaman.
Aynen.
Bebek parkı yaz bakayım. Bebek parkı için rota oluşturuldu. Kuzeybatı yönünde ilerle karşıya. Az ileriden sola döneceğim moruk. Bak şimdi bak. Ne yapıyorsun birader? Sola dön dedik. Mal mısın nesin ya? Neyse şuradan sağa dön, toparlayacağız, dert etme. Döneyim mi?
Dön dön.
üç yüz metre sonra soldan yapıştır kanka. Ne yapıyorsun oğlum sen? Taşak mı geçiyorsun benimle? Şuradan sola gir hemen, adamı hasta etme. Şimdi bir buçuk saat trafikte bekle de aklın başına gelsin. Sikik.
Baby finger, baby finger, where are you? Here I am, here I am, how do you do? Bro finger, bro finger, where are you?
Ulan ben burada.
Here I am, here I am, how do you do?
Ya biz neye geldik gene buraya?
Bro finger, bro finger, where are you?
Oui.
Here I am, here I am. Ha- Ay nihayet neredesiniz ya? Hello.
Selam.
Merhaba.
Böyle buyurun hanımefendi.
Teşekkürler.
İşte size bahsettiğim kardeşim Kürşat.
Merhaba, Tarık ben.
Merhaba.
Merhaba, Semra ben.
Merhaba Semra Hanım. Ben Kürşat.
Semra değil yalnız, Senra. Neyle?
Tamam.
İnanmıyorum Daniel. Bunun gerçekten de kardeşin olduğuna emin misin sen?
Herhalde yani. Saçma saçma konuşma.
Ne bileyim, hiç benzemiyorsunuz da.
Annelerimiz ayrı çünkü. O kendi annesine benziyor.
Annesi kimmiş? Frankenstein mı? <laughs> Tövbe tövbe. Bu ne böyle kız?
Kes sesini, yırtarım seni Tarık.
Tamam be, tamam. <laughs> Sinirlerim bozuldu.
Dersler nasıl peki?
İyi.
İstersen sana yardımcı olabilirim ya. Benim sayısal matematiğim falan iyidir yani.
Matematik yok bizde.
Bak ya, yine rüyalarım yarım yamalak çıkıyor.
Ne rüyası?
Yok bir şey ya. Şöyle biraz oturalım mı ya? Bayağı yürüdük.
Aslında ben gitsem iyi olur. Beş dakika oturabiliriz ama.
Gel hadi şirin kız. Ne kadar güzel bir kız bu ya. Şş. Bunu sakın kaçırma Mahmut.
Yakışıklı çocuk. Çok da iyi birine benziyor. Acaba kafasından ne geçiyor şu an?
Şöyle hafiften yanına sokulup sağ elimle beline sarılıyormuşum gibi yaparken yanlışlıkla götünü ellesem yanlış anlar mı acaba?
Kesin yanaşmaya çalışıyor. Acaba ona fırsat vermeden üşüyorum ayağına sarılsam mı?
Çok fazla sessizlik oldu. Bir şey söylemem lazım ya. Kaç numara giyiyorsun sen?
Ne?
Ayakların diyorum bayağı büyük. kırk iki mi? Şunu da bakayım alacak mı?
Hayır ya, otuz sekiz giyiyorum ben.
He.
Salak ya, ne yapacağını şaşırdı.
Bana bak, üşüyor musun sen? Doğruyu söyle, ölümü gör bak.
Yo, iyiyim.
Bacaklarına sürttün ellerini gördüm.
E yani bacaklarım biraz üşüdü.
İstersen pantolonumu vereyim.
Ay yok yok, iyi böyle. Sağ ol.
Nabalı günahı boynuna.
Tamam.
Ee.
Ee, ne işle meşgulsünüz bayan?
Bayan değil, kadın.
Evet.
Ee, Tarık moda tasarımcısı Kürşat'cığım. Senra da YouTuber. Çok büyük bir lifestyle kanalı var. Kaç oldu şimdi senin kanal?
beş yüz bini geçti.
O harika.
Sen ne iş yapıyorsun Kürşat?
Ee, Ben daha bu binaş tasarımcısıyım.
Bu binaj? What the fuck is bu binaj?
Ne biçim konuşuyorsun beyefendi? Burada bayan vardır.
Bayan değil, kadın.
Ya sen de anla işte ha.
Anlayamam efendim. Kadın demeyi öğreneceksiniz.
Ya tamam ben zaten biliyorum. Kadın. Bak kadın.
Bravo.
Kürşat çok temiz kalpli birisidir. Onu tanıdıkça çok seveceksiniz eminim.
Hı hı.
Demek YouTuber'sınız Semra Hanım.
Evet.
Ya sizin işte zordur ha. Bazen bakıyorum çocuklar YouTube'da kendini parçalıyor. Challenge yapacaktım diye saçma sapan hareketler filan.
Bayağı ilgilisiniz.
Tabii canım ilgiliyiz. Benim de kanal vardı eskiden ama ben kapatmışım.
Neden?
Arkadaşlar çok dalga geçti. Ben de baktım olacak değil, kapattım. Üç milyon subscriber vardı ha.
Oha! üç milyon abonesi olan kanalı mı kapattın yani?
Evet, ne yapacaktım? Tanımam etmem. Gitsin kendilerine başka kanal bulsunlar.
Böyle de yüce gönüllüdür benim kardeşim. Öyle şan şöhret için köle olacak birisi değildir. Adam gibi adam. Ay kimin kardeşi diyecek hale geldim.
Vele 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 vele.
Öyle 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 öyle.
Telefon çalıyor.
Bazen çalıyor evet.
Açmayacağım mı?
He.
Karşım!
Buyur Serdar'cığım, dinliyorum.
Kim var lan yanında? Sikik.
Seni daha sonra arayayım mı?
Arama karşım, hemen gel. Seni bekliyorum, işimiz gücümüz var. Yine kayboldun amına koyayım ya.
Hmm, anladım.
Lan gevşek gevşek konuşma oğlum bak.
Tamam.
Bana bak.
Görüşürüz evet.
Ya adam...
Hmm. E hadi gidelim artık. Ben de geç kaldım zaten.
Ya ne güzel oturuyorduk.
Arkadaşın çağırmadı mı?
Bırak ya, siktirsin gitsin. Terbiyesiz.
Ya biliyorum biraz tuhaf görünüyor olabilir ilk bakışta ama gerçekten çok iyi bir insan.
Ay tamam şekerim, bize bir şey ispatlamak zorunda değilsin.
Siz de onu sevin, iyi anlaşın istiyorum. Sizler benim canımsınız. O da benim canım. Love is everywhere.
Bence de iyi bir insan. Daha sonra yine görüşüp iyice kaynaşırız. Hı. Hadi kaçalım biz artık. Vlogumu bitirmem lazım. Yarın yayın var.
Tamam kuzum. Ee, nasıl buldun arkadaşlarımı?
Vallahi ben Semra'yı sevdim. Tarık da iyi çocuk, hoş çocuk ama biraz gerizekalı. Semra'yı hemen bana ayarlayacaksın, tamam mı?
Ne?
Semra'yı bana yap.
<laughs> Benim küçük tatlı kardeşim aşık mı olmuş bakayım? Tamam tamam ben elimden geleni yapacağım. Ama baştan söyleyeyim, Semra biraz zor.
Oy, sevdiği biri vardır.
Yok, sevgilisinden ayrılalı çok oldu.
Sütten dili yanmış yoğurdu üfleyerek yiyecekmişti yoksa.
Yok, tam olarak öyle değil.
E ne o zaman ha?
Yani siz biraz farklı dünyaların insanısınız sanki.
Hele hele.
Beni yanlış anlama Kürşat. Sen benim kardeşimsin. Ben senin iyiliğini düşünüyorum. Bu Semra biraz havalı tiplere bakıyor. Yani kendi gibi tiplere. Mesela bunun önceki sevgilisinin Instagram'da iki buçuk milyon takipçisi vardı. Ondan önceki de YouTuber'dı. Ay kıyamam.
Ya sen, sen bir dursana ya. Selamünaleyküm kral. Size de selam mister Daniel.
Merhaba.
Merhaba ya.
Reis hayırdır, üzgün görünüyorsun.
Yok bir şey.
Neyse biz sizi fazla rahatsız etmeyelim. Diyeceğimizi deyip gidelim. Değil mi kardeşim?
He.
Estağfurullah. Ne rahatsızlığı.
E şimdi şöyle bir durum var başkan. Biz Mahmut'la beraber hayata geçirmeyi düşündüğümüz projemize seni de dahil etmek istiyoruz. Eğer sen de istersen tabii.
Neymiş o?
Seni internet fenomeni yapacağız kral. Ünlü olacaksın.
İçerideyim. Evet. Vele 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 vele.
Yav he he.
Buralardan biri gibiyim ama değilim, yeniyim. Kapılıverirsin bir anda, ben hayret bir şeyim. Hangi sıfat tam yakışabilir bana, ben bulamıyorum. Alelade biri değilim ya, değişik biriyim.
Hayaller, hayatlar farklı farklı oldulardır. Kimse istemez ki ezik bir sünepe olmayı tabii. İmkan olaydı çok önemli biri olurdum. Olsun neyse boş ver, hayallerim yeter bana.
Hadi beni anlat dostlarına, durma koş yetiş. Soran olursa adım muhteşem, soyadımsa müthiş. De ki bu çocuk başka bir çocuk, bu efsane bir çocuk. Kara kaş kara göz, boylu boslu, bir de omuzlar geniş.
Aman ne olacak benim bu muhteşem vücudum, aklım ve yeteneklerim. Ahey, ahey, aman.